Videoyu başlat.
Videomuz.
Videoyu başlat. Videoyu başlat. Evet arkadaşlar. İlk videomuz.
İlk videomuz. İlk videomuz. Videomuzun konusu. İyi başlamadan ama konusuna geç. Videomuzun konusu. Ya oğlum biz ne diyoruz? İlk videomuz bu. Allah'ını seversen.
Videomuzun konusu bisiklet sürmek. Bu bizim <laughs> bisiklet.
Ya oğlum.
Ne?
Heh, dur. Başlıyoruz.
Tarık.
Hepinize merhaba.
Arkadaşlar kamera düşüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet sürüyoruz. Bu arada sizlerle birlikte diyorum. Oğlum siz burada var mısınız lan?
Gezeceğiz kanka.
Aga be. Aga be.
Furkan geçil. Geçil ben süreceğim.
Furkan, Furkan, Furkan.
Binebilirsen.
Bu arada adımız Furkan bu arada. Abimin ismi Furkan. Benim adım Furkan. Bisikletleri tanıtayım. Bir kral var. Kral, kral.
Bak durun. Şu Furkan'ınki tamam. Şu Junior. Limit Junior, benimki de Beldeira. Kral Beldeira.
Senin bisikleti de bir göstereyim.
Yok ya şimdi. Sonraki videolarda göstereyim.
Evet, başka videoda gösteririz arkadaşlar.
Hadi devam etsem.
Merak.
Ben bindim.
Videomuzun konusu aslında böyle bisikletle hareket falan yapmak.
Bisiklet sürmek.
Tabii ben abim yapmayacak, ben yapacağım.
<laughs> Ben niye yapmıyorum? Ben niye yapmıyorum Furkan?
Sen yapmayı bilmiyorsun.
<coughs> Ben yapmayı biliyorum. Ön kaldıramıyorum ama ön kaldırma dışında her şeyi yapıyorum. Bu ön kaldırmama sebebi bir de ön kaldıramama sebebim de bu bisikletin benden büyük olması. Kaç dakika çekek bu videoyu? 10 dakika. <coughs> 10 dakika.
Hayır, dakika falan çekmeyeceğiz. Uzun sürebilir.
Hay bak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu haber seni kıracak ama 9 dakika YouTube'da 9 dakikadan fazla olursa video gönderemiyorum.
Ne?
O yüzden 9 dakika falan çekeriz.
Hayır.
Ama gene de çok.
Bak bak, hareketime gel.
Bekle dur. Dur göstereyim bekle. Gösteremedim ki. Dönerken gösteremiyorum. Ben senin arkana geçeyim de. Azıcık bekle. Ben senin arkana geçeyim. Heh, şimdi yap. Harekete geldim.
Yaptım işte.
Tamam. Gördüler.
Bak bak bak. Göster beni.
Bekle dur arkana geçeyim.
Beni göster.
Evet. <laughs> Çok saçma bir hareketti.
Aynen. Şimdi buradan kaymayı deneyeceğim.
Oradan kayacak. Ama bana çarpma.
Sana niye çarptım ben?
Ben şu an kamerayı senin açına çekmekte <laughs> zorlanıyorum. Şu arkadaşlar şurada bizim motorumuz.
Hazır mısın? Kayıyoruz.
Kaylan. Tamam dur. Yanına geliyorum bekle.
Düşüyordum.
Bekle yanına geliyorum. Heh.
Oh, biraz ön kaldırmayı bilseydim oh çok güzel olurdu.
He, çok güzel oldu. Sadece benim bisikletin sepeti görünüyor.
Seninki daha bisikleti al.
Senin bisikletin full görünüyor. Senin bisikletin full görünüyor. Benimkinin sepeti görünüyor sadece şu an. Ne yapıyorsun orada? Bekle. Seni çekemiyorum, o kadar dönüyor ki.
Beni çekme, niye çek? Sen kendini çek.
Çekme ulan. Allah bas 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 derim. Bas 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 deyince kamera sallanmaya başladı.
Basayım mı, basayım mı, basayım mı?
Bekle. Dur bas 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 yapayım, kamera sallanıyor.
Ben niye senin arkandan geliyorum? Önden mi?
Çarpıyordu gaz kasına. Ön kaldırdı. Oy. Ön kaldırdı, bir elini bırak. İki elini bırakırsan sana ödül vereceğim.
Gel, gel sen.
Dur bekle bekle. Kamerada görünen açıya alayım seni.
Sen orada dur, yapıyorum.
Tamam yap yap yap. Allah.
Yapıyorum.
Yap yap. Gidiyorum kameradan. Yaptı. Göründü. Yaptı. Eve gidince ödülünü vereceğiz. Videoyu da çekeceğiz yani. Yalanı yok. Vereceğim. Ama ödülü sürpriz. Çok hızlı gidince telefon sallanıyor.
He?
Çok hızlı gidince benim telefon sallanıyor. Aman telefon sallanıyor.
Arkadaşlar bu arada kameramız yok.
Duymuyor ki. Duymuyor ki sen çok uzakta olduğun için. Duymuyorlar.
Bu arada burada düğün vardı arkadaşlar.
Evet. Aa, hala orada kalabalık var. Dur çekelim.
Kalabalığı çekeceğim, dur. Arkadaşlar bir dakika.
Ana varmış ya.
Görünüyor mu bilmiyorum güneşten ama.
Şarkı seçiyorlar herhalde.
Aynen.
Gemiyoruz ya.
Görünüyor mu bilmiyorum güneşten ama şu an bir kalabalık var orada. İnşallah görünüyordur videoda. Arkadaşlar neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar şu an açtım.
Devam edelim.
Seni gördük. Arkadaşlar size bir fıkra anlatacağım. Soğuk espri yapacağım. Adamın biri ben akşam hiç yemeyeceğim demiş. Akşam gelmiş, tamam mı? Akşam adam öküz gibi tıkınmış. Ha ha ha. He, neyse. Gelelim. Allah belanı versin. Allah. Çok yapma. Edit yapması zor oluyor sonra. <laughs>
Bisikleti yere attım, ben de buraya oturdum. Biraz yoruldum ya.
7 dakika olmuş. 7 dakika olmuş. Bir 3-4 dakika daha çekelim. 9 dakikada bitirelim bence.
9 dakika çok mu?
7 dakika, 7. dakikasındayız şu an.
Daha çok var değil.
Bir 3-2 dakika var. Hani çok. Hani şimdi zamanı konuşmakla geçirmeyelim. Sürelim biz en iyisi. Nasıl düştün lan?
Bak bak. Gel sen de yanıma otur kardeşim.
Dur dur ben süreceğim. Bye bye.
Geliyor mu?
Çimene girdim. Bıngılı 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 bıngılı. <laughs> Yere yapışsaydın görürdün şimdi.
Ben biraz deliyim arkadaşlar. Bana yani orada küfür etmeyin. Ben biraz deliyim. Deli de çok olabilirim.
İnşallah yere yapışır dedim, onu yaptın sen.
İnşallah yakışır. Ben ne diyorum?
Sen sürekli döndüğün için kamerada da görünmüyorsun. <laughs> Abisi.
O zaman önüne sürüyor.
Heh, önümde sür ya şöyle. Şu an mal mal kamerada görünüyorum. <laughs> Allah belanı. Buraları çektim. Sen gör.
Ya ne yapayım?
<coughs> Üf, 9 dakika olmuş.
Hayır yapma.
9 dakika olmuş. Yavaş yavaş kapatak. Yavaş yavaş kapatak, 9 dakika olmuş. Duralım. Yanıma gel.
Evet arkadaşlar.
Abi.